Yahu kovalayan mı var? Daha çocuklar dönmedi okuldan.
Onları ayırdım. Şöyle ikimiz ilk defa baş başa yemek yiyelim dedim.
İlk defa baş başa.
Evet.
Ne oluyor ilk defa olunca? Ne önemi oluyor ilk defa olunca? İlk defa mangal yapıyoruz. İlk defa ben salataya roka koymadım. İlk defa sen adam gibi közledin şunları. Ne oluyor? İlk defa olunca ne oluyor?
Ne mi oluyor?
Ha?
Bilmiyorum ki.
Aşık kısmı takvim tutar. Varsayım. İlk defa elimi burada tutmuştun. İlk defa bana burada açılmıştın. Aşık mıyız biz? Ha? Neyse. Hani senin hayalinde bir kız vardı böyle kıvırcık saçlı, kocaman kocaman gözleri olan.
Evet.
O şimdi karşında olsaydı o zaman bu yemek senin için özel olurdu. Değil mi?
Müjde.
Heh.
Akşam yemeği o yüzden özel zaten.
Ya.